Karanlıkta dile getirmekten çekindiğiniz hakikat, bir gün aydınlıkta işitilecek ve çatılardan haykıracaksınız.
İnsanların diline dolanan bir yiğit genç var. Bu genç yiğit kimdir? İbrahim. Putları yıkıyor, putları darmadağın ediyor ve sonra insanların diline dolanıyor. Ayet-i kerimede böyle geçiyor. İnsanların diline dolanan yiğit bir genç varmış. Şu an hayatımızda eğer adamlığın esasını yerleştireceksek La ilahe illallah gibi ve İbrahim gibi ilk önce La çekeceğiz. Vallahi ne yazık ki bugün bu sistemi kuracağımız ortamlar 2-3 adet adamla sınırlı. Ama şu an o putlar ve tapusu yıkılacak o kadar sahte adam var dışarıda. İnanılmaz derecede. İnanılmaz. Bize o kadar şu an İbrahim gibi korkusuzca batıl sistemlere karşı çıkmak o kadar lazım ki yani haddi hesabı yok. Haddi hesabı yok. Allah Azimüşşan biz adamları şöyle vasıflandırıyor. Onlar temizdirler ve temiz işin içinde bulunurlar ve temiz erkekler ile temiz kadınlar birbirine layıktır. Temiz kadınlar ile temiz erkekler birbirine layıktırlar. Allah bizi temiz olarak nitelendiriyor. Niye? O temiz her türlü batıl sistemi kendini alıkoyan, şerefini, namusunu temiz olarak tutan kişiye diyor. Gel gör ki şu an zamanımızdaki birçok adam dediğimiz adamlar burnu domuz gibi her işin içerisinde. Bir anda karı pazarlıyor, bir anda para pazarlıyor, bir anda insan pazarlıyor, bir anda annesini pazarlıyor, bir anda babasını pazarlıyor, çocuğunu atıyor ortaya, bir anda ilahını atıyor ortaya, bir anda dinini atıyor ortaya. Her türlü pisliğin içerisinde adam. Siyasette adam, ekonomide adam, karı pazarlamada adam, para saymada adam, toprak satmada adam, adam satmada adam, baba satmada, anneye ihanet etmede, Allah'a küfretmede adam diyor kendine sözde. Ama domuz gibi her türlü işte burnu var ya. Sen bir adamsan, sen bir namuslu bir yaratıksan diyeceksin ki ya benim her türlü işte benim bulunmamam lazım. Ben domuz değilim ya, her türlü işe burnumu sokayım. Siyasette var, para pazarlamada, karı pazarlamada, magazinde var, bitcoin'de var, şuyunda var, buyunda var, sayabilirsin ya. Her türlü alanda adam mezunlu. Diplomatlı yani. Böyle sertifikası var yani adamın. Bir de temiz bir işte burnunu göremezsiniz. Vallahi ya. O burnu pis olan işlerde olan şahıslar var ya, 10 tane işte burnu var ya, onun burnunu temiz bir işte göremezsiniz. Çünkü kendisini o temiz işin içerisinde görmeye layık görmüyor. Pis adamlar pis ortamlarda yaşamayı sever.
Temiz ortamlarda bulunmak istemez yani. Bunun için bu ortamlar 2 kişiyle, 3 kişiyle, 4 kişiyle, 10 kişiyle sınırlı. Niye? Buraya geldiği zaman adamlığına leke geliyor. Leke geliyor. Kendini buraya layık görmüyor. Gelse kendisini zan altında hissedecek. Ya bu adamlar temiz. Ben gelsem bu ortamda nasıl dayanacak? Dayanamaz. L çekmesi lazım yani adam olabilmesi için ilk önce L diyecek. Sonra o hayatını kirleten şeylere ilahe diyecek. Reddedecek. Sonra diyecek ki ben de temiz olanlarla beraber temiz bir ilaha ben secde ediyorum. Al sana adamlığın başlıca kuralı. Gelmiş adamlık taslıyor. Bu mu yani sana adamlık? Bu adamlık değil. Bu ihanettir. Bu serseriliktir. Bu isyankarlıktır. Buna her şey diyebilirsin. Bu domuz huylu olmaktır. Bu şerefini kaybetmektir. Namusunu kaybetmektir. Davasını kaybetmektir. Sözleşmesine ihanet etmektir. Bu yaptığı anlaşmaya yüz çevirmektir. Rabbi ile dünyaya gönderilmeden önceki ahadini bozmaktır. Bu mu yani sana adamlık? Bir Adem ol da, bir Adem ol yani. Bana adamlık taslama. Adam diyorsun kendine, elbisenin içerisinde vücut yok. Ama ben nice adamlar buluyorum, üstünde elbise yok ama adamın hası. Adamlık bir kravatla, bir arabayla, 3-5 kuruş parayla ölçülecek bir husus değildir adamlık. Adamlık Rabbi ile bir anlaşmaya dayalı bir hayat yaşamaktır adam.